Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. dokuzuncu sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi beşinci ünite full tekrar konu anlatımı ile karşınızdayım. beşinci ünitemiz olan KUR'AN'A GÖRE HZ. Muhammed ünitemizde hangi konuları işleyeceğiz? Hazreti Muhammed'in beşeri ve peygamberlik yönü, Hazreti Muhammed'in örnekliği, kültürümüzde Hazreti Muhammed ve Ehl-i Beyt sevgisi, Kur'an'dan mesajlar, Ahzab suresi kırk beş ve kırk altıncı ayetin, Nahl suresi kırk üç ve kırk dördüncü ayetin meallerine bakacağız. Çalışmalarımız sizler için, bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Hazırsanız başlayalım. Hazreti Muhammed'in beşeri ve peygamberlik yönü. Öncelikle beşer ne demek beşeri? Onun tanımını yapalım. Kadın ve erkek türü olarak insan yaratılmış olan. Beşer demek insan demek. Peygamberler de bizim gibi beşerdir, insandır, insani özelliklere sahiptir. Hazreti Peygamber'in Allah'tan aldığı vahyi insanlara ulaştırması ve açıklaması onun peygamberlik görevi arasındadır. İnsanlardan ayrılan özelliği nedir Peygamber Efendimizin, peygamberlerin? Allah'tan vahiy alması, yani peygamber olmasıdır. Bu vazifeyi yerine getirirken bir yandan dinin nasıl yaşanacağını davranışlarıyla göstermiş, diğer yandan sosyal hayatı düzenleyen hükümler ortaya koymuştur. Peygamber Efendimiz Allah'ın elçisidir. Kur'an'ın mesajlarını öncelikli olarak kendi davranışlarına uygulayarak bizlere en güzel örnek olmuştur. Üsve-i hasenedir. Her alanda en güzel örnektir ve sosyal hayatı düzenleyen hükümler koyarak da yaşamamızı kolaylaştırmıştır. Hazreti Muhammed'in yaşadığı çevreye bakalım. Hazreti Muhammed'in yaşadığı Arap Yarımadası, Asya ve Afrika'nın kesiştiği önemli bir konumdadır. Arap Yarımadası burası arkadaşlar. Peygamber Efendimiz Mekke'de doğmuştur ve Yesrib'e, Medine'ye hicret etmiştir. Hicretten önceki ismi Yesrib'tir. Peygamber Efendimiz hicret ettikten sonra Yesrib'in ismi Medine oluyor. Necid, Hicaz ve Yemen bölgelerinden oluşan yarımadanın doğusunda Basra ve Umman körfezleri, batısında Kızıldeniz, güneyinde Hint Okyanusu, kuzeyinde ise Suriye ve Irak bölgeleri bulunur. Yarımadanın en önemli şehri Hazreti Peygamber'in dünyaya geldiği Mekke'dir. Kıblemiz olan Kabe nerede bulunur? Mekke'de bulunur. Mekke ve çevresinde Bedevilik ve Hadarilik olmak üzere iki farklı yaşam tarzı vardı. Bedeviler göçebe hayatı yaşayarak geçimlerini sağlayan, çadırlarda yaşayan, hayvancılıkla uğraşan kimselerdi. Hadari ise yerleşik hayatta yaşayan medeni anlamlarına gelirdi. Ticaretle uğraşırlardı, şehirde yaşarlardı.
Hazreti Muhammed'in beşeri yönüne bakalım, insani yönüne. İnsanlığa rehber olarak gönderilen tüm peygamberler her beşer gibi doğmuş, belli bir süre yaşamış ve ardından bu dünyadan göçmüşlerdir. Allah-u Teala ayet-i kerimede her canlı bir gün ölümü tadacaktır buyuruyor. Peygamberler de insan olduğu için onlar da ölümü tatmıştır. Dönemin müşrikleri onun insan olmasını peygamberlikle bağdaştıramamış ve peygamberliğine itiraz etmişlerdir. Allah-u Teala da konuyla ilgili şöyle buyurmuştur. Zaten kendilerine hidayet rehberi geldiğinde insanların inanmalarını sırf Allah peygamber olarak bir beşer mi gönderdi demeleri engellemiştir. Şunu söyle, eğer yeryüzünde yerleşmiş, gezip dolaşan melekler olsaydı elbet onlara gökten peygamber olarak bir melek gönderirdik buyuruyor Allah-u Teala müşriklerin bu sorularına, bu cevaplarına karşı. Allah isteseydi tabii ki de melek gönderirdi. Ama melek peygamber göndermiş olsaydı bizler meleğin yaptığını yapamazdık ki. Melekler nurani varlıklar, hızlı varlıklar, güçlü varlıklar. Ama içimizden peygamber göndermiştir, bizim gibi insan olanı göndermiştir ki daha iyi örnek alalım diye. Bir insanın yaptığını çünkü diğer insan da yapabilir ve bizler bize benzeyeni örnek alırız. Hazreti Muhammed'in peygamberlik yönü. Yüce Allah insanların hem dünya hem de ahirette hayatlarının mutlu olabilmeleri için onlara peygamberler göndermiş ve onlarla doğru yolu göstermiştir. Peygamberlerin amacı nedir? İnsanlara doğru yolu göstermektir. Hazreti Muhammed Allah tarafından peygamberlik vazifesi verilmiş son elçidir. İlk peygamber Hazreti Adem, son peygamber Hazreti Muhammed'dir. O Allah'ın Resulü ve nebilerin sonuncusudur. Nebilerin sonuncusu, peygamberlerin sonuncusu hangi kavramla ifade edilir? Kur'an-ı Kerim'de Hatemün Nebiyyin, peygamberlerin sonuncusu demektir. Ve siz şöyle de biliyor olabilirsiniz. Hatemül Enbiya. Bu ne demek? Peygamberlerin sonuncusu demek. Hazreti Muhammed için kullanılır. Çünkü Hazreti Muhammed peygamberlerin sonuncusudur. Hazreti Muhammed'i diğer peygamberlerden ayıran bir özellik de diğer peygamberler bir topluluğa gönderilmiştir ama Hazreti Muhammed tüm insanlığa gönderilmiştir ve kıyamete kadar da geçerlidir. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de tüm insanlara gönderilmiştir. Mesajları evrenseldir. Kıyamete kadar geçerlidir. Diğer inen ilahi kitaplar ise hem tahrif edilmiştir hem de belli bir topluluğa gönderilmiştir. Yüce Allah'ın gönderdiği vahyi, emir ve yasakları insanlara duyurma, söz, tutum ve davranışlarıyla açıklama makamı olan peygamberlik vazifesine de nübüvvet denir. Nübüvvet olsun, risalet olsun arkadaşlar, peygamberlik bunlar eş anlamlıdır. Peygamberlik makamı demektir, peygamberlik görevi. Son peygamber Hazreti Muhammed'in görevlerine bakalım, peygamberlik görevlerine. Birincisi tebliğ. Tebliğ, Hazreti Muhammed'in Allah'tan aldığı ilahi mesajları insanlara eksiksiz bir şekilde iletmesidir. Peygamberlerin hem görevi hem de sıfatındandır.
Tebyin ise Hazreti Muhammed'in Kur'an-ı Kerim açıklamasıdır. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet okunduğunda insanların anlayacağı düzeydedir ama bazı ayetler insanların anlaması için ilim gereklidir. Bundan dolayı da Peygamber Efendimiz anlaşılmayan yerlerde Kur'an-ı Kerim'i açıklayarak insanların dini yaşamasını kolaylaştırmıştır. Örnek vereyim. Kur'an-ı Kerim'de orta namazı kılın der Allah-u Teala. Orta namazı kılın ayeti inince sahabeler orta namazın hangi vakit olduğunu anlayamamışlardır. Peygamber Efendimiz'e gelerek bunu sormuşlardır. Peygamberimiz de orta namaz ikindi namazı buyurarak onların bu sorusunu gidermiştir. Teşri, Hazreti Muhammed'in çeşitli konularda hüküm koyma yetkisidir. Allah-u Teala vermiştir. Ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Peygamber size neyi verdiyse onu alın ve size neyi yasakladıysa ondan da sakının buyurmuştur. Peygamber Efendimiz de Kur'an-ı Kerim'de yer almayan konularda hüküm vermiştir. Örnek verelim. Ehli eşeklerin etinin yenilmesi haram olması ya da denizde ölmüş balıkların eti yenilebilir. Normalde ölmüş hayvanların eti yenilmez ama Peygamber Efendimiz deniz canlıları bunun dışında demiştir ve azı dişi olan hayvanların, pençesi olan hayvanların etinin yenilmesinin yasak olduğunu söylemiştir, hüküm koymuştur. Temsil, Hazreti Muhammed'in İslam'ı anlama ve yaşama konusunda insanlar için en güzel örnek olmasıdır. Peygamberimiz gelen vahiyleri öncelikle kendi hayatında yansıtmıştır, kendi davranışlarında dökmüştür davranışlarına ve insanlara en güzel örnek olmuştur ve üsve-i hasenedir o. Hazreti Muhammed övülen bir ahlaka sahipti ve şöyle buyuruyor Peygamber Efendimiz, ben ancak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyuruyor. Bütün peygamberler güzel ahlak için gönderilmiştir. Bunların tamamlayıcısı da Hazreti Muhammed'dir. O asla yalan söylememiş, verdiği sözleri daima yerine getirmiştir, ahde vefa göstermiştir. Bu niteliklerinden dolayı ona güvenilir Muhammed anlamına gelen Muhammedül Emin ismi verilmiştir. Kendisi daha peygamber olmadan önce Mekkeli müşrikler onu El Emin, Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed olarak çağırıyorlardı. Hazreti Muhammed affedici ve merhametli olma gibi özellikleriyle tanınmış örnek bir şahsiyettir. Mekke'yi fethettiğinde Mekkeli müşrikler korkuyor. Biz Hazreti Muhammed ve sahabelere, Müslümanlara acı çektirdik, onları yerlerinden yurtlarından ettik, hicret etmelerine neden olduk. Acaba bize ne ceza verecek, bizi öldürecek mi diye düşünürlerken Peygamberimiz onlara Hazreti Yusuf'un kardeşlerine dediği gibi bugün size kınanma yoktur diyerek onları affetmiştir. Hazreti Muhammed kendisine iman edip etmediğine bakmaksızın herkese adil davranmıştır. Kendi kızı bile olsa eğer bir suç işlerse ona da cezasını veririm demiştir. Hazreti Muhammed dini, ırkı, sosyal statüsü veya maddi durumu ne olursa olsun her bireye Allah'ın yarattığı bir kul olduğu için değer vermiştir. İnsanları gördüğünde selam vermiştir. Hatta bir Yahudi cenazesi geçerken ayağa kalkmıştır Peygamber Efendimiz. Sahabe demiştir ki ya Resulallah, o Yahudi cenazesi, Peygamber Efendimiz insan değil mi diye, yani insanlara verilen değeri göstermiştir.
Hazreti Muhammed'in örnekliği. İnsanlara belli inanç ve değerlerin benimsetilmesinde soyut anlatımdan çok somut örneklerin etkili olduğu bilinmektedir. Bu kendi günlük hayatımızda da böyle. Eğer ailemiz bize ya da çevremizdeki insanlar sürekli sözlü olarak bizi uyarırsa ya da sözlü olarak bir şey yapmamızı isterse bu çok etkili olmuyor. Ama söyledikleri şeyi öncelikle kendi hayatlarına uygularla, uygularlarsa bu daha etkili, tesirli oluyor. Vahiylerin anlaşılması ve uygulanması hususunda insanlara örnek olmuşlardır. Allah'ın emri ve yasaklarını öncelikle kendi hayatlarına uygulamışlardır. Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. O üsve-i hasenedir. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Her alanda en güzel örnektir Hazreti Muhammed. Üsve-i hasene Hazreti Muhammed'in inanç, ibadet, ticaret, eğitim, öğretim ve ahlak başta olmak üzere hayatın her alanda Müslümanların kendilerine örnek almaları gereken en güzel örnek anlamındaki sıfatıdır. Hazreti Muhammed ve gençlere bakalım. Hazreti Peygamber gençlere değer vermiş ve onlara güvenmiştir. İslam'ın ilk yıllarında kim İslam'a en çok girmiştir? Gençler girmiştir. Peygamber Efendimiz gençlerden yararlanmıştır. Onlar idealisttir, yeniliğe açıktır. Büyükleri gibi körü körüne bağlı değillerdir. Bundan dolayı İslam'ı kolay kabul etmişlerdir ve İslam'a hizmet etmişlerdir. Birçok konuda Peygamber Efendimiz onları görevlendiriyor. Birazdan onları göreceğiz. İnsanlar içinde Yüce Allah'ın en sevdiği kimse kötülükleri terk edip iyiliklere yönelen gençtir. Sizler de şu an gençsiniz. Bu videoyu izleyen genç arkadaşlarım. Ben de gencim. Siz benden daha gençsiniz. Eğer kötülükleri, günahları terk edersek, iyiliklere yönelirsek Yüce Allah'ın en sevdiği kimseler oluruz. Buna da dikkat edelim. O gençlerle iletişimin temeline güven, sevgi, saygı, dostluk, dayanışma, merhamet ve samimiyeti yerleştirmiştir. Onların bir hatalarını gördüğünde yüzlerine vurmamış, güzel bir dille baş başayken onları uyarmıştır. Hazreti Peygamber gençlerin eğitimine de özel bir önem vermiş. Mescidin yanında bulunan Suffe isimli bölümde Ebu Hureyre gibi birçok genç sahabiye de dini öğretmiştir. Mescid-i Nebi inşa ediliyor Medine'ye hicretten sonra Peygamber Mescidi ve bir köşesine Suffe, gölgelik anlamına gelen eğitim öğretimin yapıldığı bir yer yapılıyor. Hem kimsesiz Müslümanlar kalıyor hem de Peygamberimiz burada ders veriyor arkadaşlar. İslam ilk yıllarındayken de eğitim öğretime ne kadar önem verdiğini buradan anlıyoruz. Hazreti Peygamber de gençlere çeşitli sorumluluklar vermiştir. Zeyd bin Sabit'e tercüme işini vermiş. Diğer devletlere mektup yazılırken Zeyd bin Sabit yazmış ve birçok dil biliyormuş. Gelen mektupları da mesajları da tercüme etmiştir. Musab bin Umeyr Medine'ye öğretmen olarak gönderilmiştir. Bazı kaynaklarda gönderilen, atanan ilk öğretmen olarak da geçer. Muaz bin Cebel idareci olarak Yemen'e görevlendirilmiştir. Aynı zamanda kadılık görevini yapmıştır.
Tebük seferinde sancağı genç sahabe olan Zeyd bin Sabit'e vermiştir ve Usame bin Zeyd'i daha yirmili yaşlardayken ordu komutanı olarak tayin etmiştir. Bazı rivayetlere göre de on sekiz yaşındaydı. Yani kısacası gençken onu ordu komutanı bile yapmıştır. Gençlere ne kadar önem verdiğini görüyoruz Peygamber Efendimizin. Kültürümüzde Hazreti Muhammed ve Ehl-i Beyt sevgisi. İslam kültüründe Hazreti Peygamber'i ve onun sevdiklerini sevmek büyük bir önem taşır. Allah Teala ayet-i kerime ile bizlere şöyle buyuruyor. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok bağışlayıcı ve çok esirgeyicidir. Allah Teala buyuruyor ki kim peygamberi severse beni sevmiş olur buyuruyor. Hazreti Peygamber'in ismi anıldığında ona salavat getirmek, sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed vesaire birçok salavat örneği vardır. Peygamber sevgisinin ve ona duyulan saygının tezahürüdür. Sahabeler Peygamber Efendimiz'e buyuruyor. Cimri insan kimdir? Peygamberimiz de şöyle cevap veriyor. İsmim anıldığında bana salavat getirmeyen kimsedir. Toplumumuzda erkek çocuklara sıklıkla verilen Ahmet, Mahmud, Muhammed, Mustafa gibi isimler de peygamber sevgisinin bir yansımasıdır. Ayrıca kültürümüzde Mehmet olarak kullanılan isim de Muhammed isminin Türkçeleşmiş halidir. Hatta askerlerimize ne deriz? Mehmetçik deriz. Bundan dolayı da asker ocağına peygamber ocağı deriz. Kültürümüzde peygamber sevgisi edebiyat ve sanatta önemli bir yer tutar. Naat, mevlid, siyer, kırk hadis ve hilye gibi eserlerde bu sevgi işlenir. Toplumumuzda Hazreti Peygamber'e emaneti olarak kabul edilen Ehli Beyt'e de büyük bir sevgi gösterilir. Ehli Beyt ne demektir? Hazreti Muhammed'in eşi, çocukları yani ailesidir, ev halkına denir. Torunları, yakın akrabalarını kapsar. Camilerde Allah'ın, Hazreti Muhammed'in ve dört halifenin isimleriyle birlikte Hazreti Peygamber'in torunları olan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in isimlerinin yazıldığı hat levhaları da vardır. Özellikle Ayasofya Camii. Namazda okunan salli barik duaları Hazreti Peygamber'e ve onun ehli beytine yönelik saygıyı ve sevgiyi ifade eder. Ehli beyt denilince akla gelen isimlerden Hazreti Ali'nin kültürümüzde de müstesna bir yeri vardır. Müslümanların Hazreti Peygamber'e ve ehli beytine duyduğu sevgi, İslam toplumunun temel değerlerinden birini oluşturur ve kültürel mirasımızın önemli bir parçasını teşkil eder. Son konumuza bakalım. Kur'an'dan mesajlar Ahzab suresi kırk beş ve kırk altı, Nahl suresi kırk üç ve kırk dördüncü ayetlerin meallerine bakacağız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Peygamber, biz seni bir şahit, bir müjdeleyici, bir uyarıcı, Allah'ın izniyle kendi yoluna çağıran bir davetçi ve aydınlatıcı bir kandil olarak gönderdik buyuruyor Allah-u Teala. Ayetimizden çıkaracağımız mesaj, Hazreti Peygamber tanık, müjdeci, uyarıcı, İzniyle Allah'a çağırıcı ve etrafında aydınlatan bir ışık olarak nitelendirilir. Bizleri iyi insanların cennete gideceğiyle müjdelemiştir. Kötü insanların, kötü davranış sergileyenlerin Allah'ın hoşuna gitmeyeceği, cehenneme gideceğiyle uyarmıştır. Ve Allah'ın izniyle tebliğ görevini yapmıştır. İnsanları İslam'a davet etmiştir. Ve peygamberler Allah'ın elçileri olduğu için, bize doğru yolu gösterdiği için etrafını aydınlatan bir ışık olarak da, kandil olarak da nitelendiriliyor. Diğer ayetimize bakalım. Senden önce de ancak kendilerine vahiy indirdiğimiz kişileri peygamber olarak gönderdik. Eğer bilmiyorsanız bilgi sahibi olanlara sorun. Çıkaracağımız mesaj, Mekkeli müşriklerin Hazreti Muhammed'in peygamberliğini, onun beşer olmasını öne sürerek inkar etmeleri üzerine vahyedilmiştir. Mekkeli müşrikler ne diyordu? Göndere göndere seni mi bir insan mı gönderdi? Neden melek göndermiyor demişti. Allah Teala onlara cevap olarak bu ayeti göndermiştir. Bu ayette Hazreti Muhammed'den önce de başka peygamberler gönderildiği beyan edilir. Son ayetimize bakalım. O peygamberleri apacık delillerle ve kutsal metinlerle gönderdik. İnsanlara indirdiklerimizi kendilerine açıklaman için ve ola ki üzerinde düşünürler diye sana da uyarıcı kitabı indirdik. Ayetten çıkaracağımız mesajlar, bütün peygamberlerin delillerle ve kitaplarla desteklendiği belirtilir. Ayete göre Hazreti Peygamber'in görevleri arasında vahyi insanlara tebliğ etmek ve açıklamak, beyan etmesi gelir. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'in Hazreti Muhammed'in peygamberliğinin delili olması yanında insanların düşünüp ders alacakları ilahi bir kitap olduğu bildirilir. Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed'in en büyük mucizelerinden bir tanesidir. dokuzuncu sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi beşinci ünite full tekrar konu anlatımının sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınızda, çalışmalarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.